Neden cevap vermiyorsun? Benim için her şeyi olduğu gibi bırakıp terk eder misin burayı? Senin için zor bir soru değil bu.
Geçen akşam ben sana sorduğumda kararını vermiş olsaydın bir saniye bile düşünmezdim. Ama şimdi senin beni sevdiğine inanmıyorum. Yani beni inandırman lazım.
Ailemden, her şeyden vazgeçiyorum. Bu senin için yeterli değil mi? Hepsini bir tarafa bırakıp seni seçiyorum.
Bize biraz zaman lazım. Her şey bittiğinde, bütün pürüzler ortadan kalktığında ve senin her şeye rağmen benden nefret etmediğine emin olduğumda, hala benimle gelmek istersen gideriz.
Ne yapacaksın? O pürüzler dediğin? Aklından neler geçiyor söyler misin?
Bilmek istemezsin. Hem bilmemen daha iyi.
Baba!
Kızım,
Hani gelmeyeceksin?
sevinmedin mi?
Aa, saçında bir şey kalmış baba, ne bu? Paraymış.
Nereden öğrendin bu oyunu? Neden söylemiyorsun bir tanem? Hadi.
Aras öğretti.
Güzel numara. Güzel numara. Sonra sen de bana öğretirsin. Hadi arabaya bin. İstediğin bu mu? Son kez soruyorum, istediğin bu mu? Böyle yaşamak. Ben yapamam. Kızım için bu oyuna katlanabilirim sanmıştım ama olmuyor. Sen kazandın. Sen de daha fazla zorlama kendini. Babanla da konuştum zaten. Evlenemeyeceğimizi söyledim.
Konuştun mu?
Evet. Niye şaşırdın? Özgür olmak istemiyor muydun? İşte oldu. Özgürsün artık. Ne zaman istersen gidebilirsin. Nereye gideceksen. Baban eve dönsün dedi. Bana göre doğru olan da o. Karar senin.
Yağmur?
Merak etme. Seninle kalacak. Benden çok sana ihtiyacı var. Anne babası ayrılmış diğer çocuklar gibi anlatacağız ona. Belki üzülecek. Ama her şeyden önemlisi yalan söylememiş olacağız. Kandırmayacağız kızımızı. Kendimizi de. İstediğine ulaştın. Bitsin istedin, bitti. Aynı fikirde olduğumuza göre hadi artık gidelim.
Ben gelmiyorum. Siz gidin.
Bu kez gerçekten özgürsün.
Annem bizimle niye gelmiyor baba? Baba camı açsana. Baba. Anne.
Hadi siz gidin.
Annem bizimle niye gelmiyor baba? Gideceği yere biz götürseydik. Baba beni duydun mu?
Yarın görüşürüz. Kendine iyi bak. Özleyeceğim. Seni seviyorum.
Abla.
Ne oldu?
Ne iş? Niye elini öptü? Evli değil mi o adam? Yoksa sevgili misiniz onunla?
Ne alakası var? Eve bırakıyordu, espri olsun diye öyle bir şey yaptı. Hem ne var bunda?
Ne mi var? Çok şey var abla.
Saçmalama Kerem.
Ben mi saçmalıyorum? Ya babam daha yeni eve döndü. Her şey tam düzelecek derken yine başladınız saçmalıklarınıza, değil mi?
Haddini bil Kerem. Konuştuğun lafa dikkat et.
Siz haddinizi çok iyi biliyorsunuz çünkü. Başımıza dertleri saran sizsiniz. Ama sizin yerinize biz dikkat edeceğiz laflarımıza, öyle mi?
Kerem sus yeter.
Bak, bu evin ayarını bozdurmam kimseye. Ablam abla dinlemem bak ona göre.
Kerem artık susar mısın?
Ne oluyorsunuz çocuklar? Ne bağırışıp duruyorsunuz?
Yok bir şey anne. Sinirleri bozuk herhalde.
Oğlum ne oluyor? Allah Allah.